Rüyada sarı elbise görmek ne anlama geliyor? Sevgili takipçilerim merhaba, bu kanalımızda çağımıza uygun yeni modern rüya yorumları yapılmaktadır. Videomuza like atmayı, kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Rüyada sarı elbise giymek. Rüya sahibinin çevresine karşı anlaşılması güç duygulara sahip olduğu şeklinde yorumlanmaktadır. Rüya sahibi kişinin rüyasında sarı elbise giydiğini görmesi, insanlara karşı olan duyguları açık etmemesine delalet eder. Bu durum kişinin arkadaşlarıyla olan ilişkilerinde onlara çok yakın veya çok uzak olma durumunu engelleyecektir. Rüyada görülen sarı renk ve sarı elbisenin çeşitli durumlara göre farklı tabirleri de bulunmaktadır. Hayatınıza parlak bir dönemin geleceğine işaret eder. Sarı rengin simgelediği bolluk ve bereket, sizin için olumlu gelişmelerin habercisidir. Maddi anlamda rahatlayacak, borçlarınızı ödeyecek ve finansal açıdan daha güvenli bir duruma geleceksiniz. Bu rüya aynı zamanda moral bulacağınız, neşeli günler yaşayacağınız anlamına gelir. Karşılaştığınız zorlukları aşacak ve hayatınızın farklı alanlarında yeni başlangıçlar yapacaksınız. İş veya özel hayatınızda güzel gelişmeler sizi bekliyor olacak. Sarı elbise giymek, sağlık sorunlarınızın çözüleceğine ve enerjik bir duruma geleceğinize işaret eder. Aynı zamanda dostluk ilişkilerinizin güçleneceği, arkadaş çevrenizin genişleyeceği bir döneme gireceksiniz. Özgüveniniz artacak, kararlarınız daha net olacak ve cesur adımlar atacaksınız. Rüyada sarı elbise görmek. Rüyada sarı elbise görülmesi, rüya sahibinin bazı konularda çözümleyemeyeceği durumlarla karşılaşacağına delalet eder. Rüya sahibi kişi, karşısına çıkan bir sorunun çözümü konusunda çaresiz kalacaktır. Rüyada görülen sarı elbise, kişinin işiyle veya arkadaş ilişkileriyle alakalı bir durumu yansıtabilir. Ayrıca bu rüya memur için bir üst derece, tüccar için kazanç, zengin için ziyade mal, yoksul için refah, ziraatçı için bereket, diğer insanlar için ucuzlukla tabir edilir. Yeni elbise helal mala, temiz elbise kalp temizliğine, kırlı elbise kalp kirliliğine işaret sayılır. Yeni elbise yırtılır ve bu yırtık dikilir yahut tamir edilirse evladı olmaya, yırtığı dikemezse hapse girmeye, yamalı elbise işçi için hastalık, diğerleri için nimete işaret etmektedir. Rüyada sarı elbise almak. Rüyada sarı elbise almak, kişinin istemediği halde bir işin içinde olacağı şekline yorumlanmaktadır. Bu olay rüya sahibinin sevmediği bir işe girmek veya sevmediği bir işi yapmak zorunda kalacağına işaret eder. Bazı durumlarda rüya sahibinin rüyasında sarı aldığını görmesi, istemediği insanlarla konuşmakta zorunda kalacağına delalet eder. Rüyada sarı elbise yırtılması. Rüya sahibinin üzerinde uğursuzluk dolaştığının habercisidir. Rüya sahibi kişiye, çevresindeki kişilerin kem gözleri nedeniyle uğursuzluk musallat olacaktır.
Rüyada sarı elbise yırtılması uğursuzluk ve şanssızlık olarak yorumlanır. Rüya sahibi kişi bu şanssızlığını en çok sosyal çevresinde yaşayacağı olaylarda görecek ve üzüntü duyacaktır. Rüyada sarı elbise kaybetmek. Rüya sahibi için yeni başlangıçlara delalet eder. Bu başlangıçlar, genellikle rüya sahibinin boğuk bir yaşamdan çıkarak daha huzurlu ve mutlu günler geçireceği başlangıçlardır. Rüyada sarı elbise kaybettiğini görmek, iyi bir şekilde yorumlanmaktadır. Kişinin daha düzenli ve mutlu bir hayata sahip olması, iş yaşamındaki başarılarının artarak devam etmesine vesile olacaktır.